Merve Hanım, iyi akşamlar, nasılsınız?
İyi akşamlar canım. İyi.
Merve.
İyi akşamlar canım. İyi valla, sen nasılsın?
25-40 Audi.
Ha? İyiyiz valla, ne yapalım? İyi, aynı. Yani işler başladı.
Hı hı.
Devam ediyor. İşte Instagram. Şimdi bir tane sinema filmi olacak. Onun toplantısı olacak inşallah. İyiyim yani. Siz nasılsınız? İyisiniz.
Biz de sağ olun. Sahneler olacak mı?
İyi.
Sahnelerde başlayacak mı?
Aa, olacak şimdi, gideceğim sahneye çıkacağım zaten.
Geçtiğimiz günlerde de özellikle depremle ilgili yaptığınız açıklama çok konuşulmuştu.
Doğruyu söyledim. Olacak olan oluyor, ölecek olan ölüyor.
Linç de oldu.
Kaderin önüne geçilebilir miyiz?
Hı hı.
Biz doğduğumuzda, doğumumuza biz mi karar verdik? Sen mi karar verdin? Yani tamam, öleceğimize de benim inancıma göre, yani ben Allah inancım var, Allah karar veriyor. Bu kadar basit. O kadar. Onu anlatmak istedim yani. Bana göre doğru bir söz, başkalarına göre yanlış olabilir. Herkes inancına göre yaşar. Bu kadar basit. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Eyvallah.